Herkese selam. Bu bölümde sizlere Samsung cep telefonlarında ekran kilidi nasıl ayarlayabileceğinizi anlatacağım. Bu işlemi tüm Samsung cep telefonlarında gönül rahatlığıyla uygulayabilirsiniz. Burada benim elimdeki Samsung cep telefonumda ana menüye giriş yapıyorum. Daha sonra ayarlar menüsüne giriş yapıyorum. Buradan ekranı biraz kaydırıp kilit ekranı menüsünü buluyorum ve buraya tıklıyorum. Daha sonra en üstte ekran kilidi türü menüsüne giriş yapıyorum. Buradan dilediğiniz gibi kendinize uygun ekran kilidini seçebilirsiniz. Ben desen seçmek istiyorum ve desene tıklıyorum. Burada sadece size göstermek amacıyla basit bir desen seçiyorum. Siz daha zor bir desen seçmenizi öneririm. Burada onayladıktan sonra hemen buradaki tamamlandı seçeneğini de tıklıyorum. İptal diyorum. Ve şu an ekran kilit türü desen. Testimi yaptığımda ise başarılı bir şekilde sonuç aldığımı görüyorum. Bu işlemi yaparken herhangi bir problemle karşılaşırsanız videonun yorumlar bölümünden ekibimizle iletişime geçebilirsiniz.